Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fiat Egea'nın ideal klima ve havalandırma ayarlarını anlatacağım. İdeal konumda kullanmadığımız takdirde yakıt sarfiyatı ciddi anlamda tüketmekte ve konforsuz bir sürüş meydana gelmektedir. Şu tuştan klimamızı ve havalandırmamızı aktif hale getiriyoruz. Şu sağ tarafta gördüğümüz havalandırma fan hızı. Şu alt taraftaki sirkülasyon, arabanın içindeki havanın sirkülasyonunu açıp kapatma. Bu konumda açık konum, şöyle yaptığımızda kapanıyor zaten. Havalandırma hangi konumdan gelmesini istiyorsak oraya basıyoruz. Şu üstteki ön ızgara, orta taraf, şurası da ayak kısmı. Şu en solda gördüğümüz klimanın derece ayarı. Kış aylarında motorun sıcak suyla çalışır. Motor sıcak suyu içeriye sıcak hava verdirir. Yaz aylarında ise AC bastığımız zaman klimayı aktif hale getirir. Şu anda 28 derecede. Şu auto tuşunu anlatayım. Araç içi istediğimiz sıcaklığa ulaştığında ya da serinliğe ulaştığında aracın her tarafına eşit şekilde hava üflemeye başlar. Yaz konumuna geldiğimiz zaman çeviririz bunu. Örneğin 20 dereceye çeviririz. 20 dereceye çevirdiğimiz zaman AC tuşuna basarız. AC tuşu ışığı yandığı zaman klima devreye girer. Klima devreye girer. Klima çalışmaya başlar. Şayet yaz günü hava çok sıcak diyelim. Arabanın içine bindiğimizde bir anda arabanın içinin havasının değişmesini istiyorsak şuradaki Max AC'ye basarız. Max AC'ye bastığımız zaman en yüksek hızda, en yüksek devirde, şurada fanda da gördüğümüz gibi en yüksek devirde, en yüksek hızda klima çalışır. Arabanın içini bir anda soğutmaya çalışır. Şu tuşa bastığımızda arka taraftaki rezistansı buzlanması durumunda buzu çözer. Max'a bastığımızda en yüksek devirde çalışır. Ön camın buzlanmasını çözdürür. Şu sirkülasyon tuşu için bir şey söyleyeyim size. Şehir içinde egzoz dumanı veya kötü kokuların içeriye gelmesini engeller. Şu durumda aktif haldeyken. Ama uzun süre bu şekilde kaldığı zaman baş ağrısına neden olur. Özellikle otobandayken şu şekilde kapalı konumda olması daha uygundur. Dışarının havası içeriye girsin de araç içindeki havanın sirkülasyonunu sağlasın diye.